Beslenme programımız her zaman siz bunun ne kadar önemli olduğunu vurguluyorsunuz ama olmazsa olmazlarından biri proteinler. Ama proteinlerle ilgili de bildiğimiz ya da bilmediğimiz bazı yanlışlar da var, öyle değil mi? Neler bunlar mesela?
Bir kere tabii sosyal medyadaki kirlilikten protein, ne kadar protein, hangi protein sorusu cevabını alamıyor.
Evet.
Yani sosyal medyada bir grup var. Sağlıklı yaşam için hayvansal protein tüketin. Hayvansal yağ ve hayvansal protein tükettikçe keton üretirsiniz. Keton ürettikçe kilonuz gider ama kalbiniz tıkanır. Keton ürettikçe belleğiniz açılır ama beyin damarlarınız tıkanır.
Hı hı.
Yani burada bir ölçüyü kaçırmamak lazım. İki, hayvansal protein tüketin, daha sağlıklı kalırsınız ama evet daha değerlidir bunlar, doğru. Ama hayvansal protein tüketenlerde asit yükü artar, kemik erimesi hızlanır. Hayvansal protein aşırı tüketenlerde böbrek yük altında kalır, böbrek hastalığı hızlanır. Hayvansal proteini aşırı tüketenlerde asit yükünün artması dışında vücudun protein çöpü çok fazla miktarda olmaya başladı. Dolayısıyla benim prensibim şu: büyüme çağındaki çocuklara daha çok hayvansal protein. Çünkü onlar büyüyorlar. Onların I G F birlerini aktive etmek, çünkü hayvansal protein insüline benzeyen büyüme faktörünü aktive ediyor, büyüme hormonunu aktive ediyor. Onu aktive etmek iyi bir şey. Çocuk hızlı büyür, daha iyi büyür, daha sağlıklı büyür, daha proteinli, kaslı, kemikli büyür. Ama ben ellili yaşından sonra büyüme faktörlerimi aktive edersem yaşlanmamı aktive ederim. Çünkü benim artık büyümem. Yani elli yaşından sonra kimse boy atmaz, kas <laughs> vesaireyle çok fazla şansı kalmaz. Dolayısıyla bu yaşlardan sonra, yani yaşınız elliye geldiği zaman Osman Hoca'nın tavsiyesi değişmez. Hayvanların kendisini değil, yediklerini yiyin. Bir numaralı kural bu. İki, hayvanları ile yiyecekseniz önce ayaksız hayvan yemeye çalışın. Yani balık tüketin. Sonra iki ayaklı olmazsa, sonra en son dört ayaklı. Dört ayaklardan uzak durun. Çünkü dört ayaklılar, yani kırmızı et tükettiğiniz ölçüde hem bağırsak sağlığınızı, bağırsak kolon kanseri nedeniyle hem de kırmızı ette bulunan bir maddenin, o maddenin adı da karnitindir. Bağırsağa girince dönüşte trimetil amin oksit nedeniyle hem belleğinizi hem kalbinizi sıkıntıya sokarsınız.
Hı hı.
Yani kırmızı et ellisinden sonra kesinlikle sağlık açısından riskli bir ettir.